Herkese selam arkadaşlar. Bugün Xiaomi on üç Ultra kullandığım telefon, bunun I M E I numarası kapandı ve bununla ilgili deneyimlerimi sizlere anlatacağım. Öncelikle tabii ki de fiyatlar Türkiye'de çok arttı telefonların ve gerçekten bütçe zorlayan fiyatlar. Özellikle bir telefonda bir kamera, bir video kayıt kalitesinin ortalamanın üstünde istiyorsak tabii ki de yüksek rakamlar vermek zorunda kalıyoruz. Türkiye ekonomi şartlarında böyle bir telefona tabii ki de bütçem doğrultusunda o fiyatları, o tutarları veremem. O yüzden ilk defa bu sene yurt dışı telefon almak zorunda kaldım ve bu da Xiaomi on üç Ultra oldu. Daha önceden almış olduğum yurt içi kayıtlı telefonlar, garantili telefonlar da sıkıntılar yaşadım. Zaten iki seneden fazla kullanamadım. En son zaten Oppo Reno dört almıştım. Kamerası gerçekten muhteşemdi. Artı bir yılda kasko yaptım. Telefon ekranında yanma meydana geldi ve garanti bitmeden servise götürmek istedim. Ve telefonun milimlik olarak yamuk olduğunu bana söylediler. Bu sefer de Xiaomi on üç Ultra yurt dışı bir telefon aldım. Kamerası ve fotoğraf performansı gerçekten beni memnun etti. Şimdi telefonun I M E I numarası kapandı. Biliyorsunuz Xiaomi on üç Ultra'lar çift hatlı. Bir hattı taktıktan sonra dört ay, ikinci hatta tarafa geçtiğiniz zaman da dört ayda oradan toplam sekiz ay kullanabiliyorsunuz. Kalan dört ayda da telefonunuz kapanıyor. Eğer bu sekiz ay içerisinde yıl sonuna geliyorsa sıfırlanma meydana geliyor. Geçen sene öyleydi, bu sene öyle mi bilmiyorum. Ben o döneme denk geldim. Tekrardan sıfırlandı ama bu sefer çift hat taktığım için iki hatta dörder aydan tam dört ayda bitti. Çünkü eşdeğer dört ay tamamlandı. Şimdi direnç kaydı yapılması gerekiyor. Bir de server kayıt olması gerekiyor. Direnç kayıtla server kaydı biraz araştırdım. Direnç değişimiyle yapılan kayıtta cihaz açılıyor. Telefon içerisindeki direnç bulunuyor ve o direnç lehimlenerek pasif hale getiriliyor. Bir kere zaten telefonunuz açıldığı için içerisi hava alıyor ve su geçirgenlik performansı düşüyor. Bu yüzden sulu ortamda, biraz çok aşırı sulu ortamda telefonu korumamız gerekiyor. Ve internet araştırdığım birkaç şikayet vardı. Bunlarda lehimin yanlış yapılması, yani iyi bir ustaya götürmemesi, bu işi yapanın gerçekten itinayla yapmış olması gerekiyor ki telefonunuz aynı performansta devam etsin. Çünkü şarj olurken aşırı ısınma, kamera performansı, kameranın bulanık çekmesi gibi problemler de karşımıza çıkıyor. İnternette araştırdığım sıkıntı şu şekildeydi. Telefonun içerisinde direnç değişimi yapılmış, lehimler cihazın ısınmasını sağlıyor ve kapatıp geri açtığınız zaman da telefon kendini koruma altına alıyor. Çünkü lehimler sıcak olduğu için telefon açılmıyor.
Hatta onu buzdolabına koyup soğutup tekrardan o şekilde açıyormuş. Ve böyle bir riski de göze alamadım açıkçası. Server kayıt yapmaya karar verdim. Sonuç itibariyle cihaz açılmasın. Direnç kayıtlı İMEİ atmanın da tabii avantajları da var, dezavantajları da var. Bu dezavantajlar benim işime gelmedi. Server kayıtlı yapmaya karar verdim. Server kayıtlı yaparken iki seçenek sunuluyor. Bir garantili, bir garantisiz. Garantisiz de siz kendiniz İMEİ numarasını veriyorsunuz. İMEİ numarası atılıyor. Bunlar normal yirmi dolar, otuz dolar şeklinde fiyatlandırması var. yirmi dolardan yaparsanız kendi İMEİ numarasını veriyorsunuz. Size yapıyor ve o gittiği kadar kullanıyorsunuz. Eğer garantili yaptırırsanız bu da otuz dolara denk geliyor. Telefonunuza eşdeğer bir telefon üzerinden İMEİ numarası sizin telefonunuza atılıyor. Telefon İMEİ numarası herhangi bir sıkıntıda tekrardan ücret ödemeden de tekrardan attırıyorsunuz. Şöyle bir dezavantajı oldu. Cihaza herhangi bir güncelleme vesaire yaptığım zaman, sıfırlandığım zaman sıkıntı yok. Devam ediyor. Ama yalnız çift hatlı olan telefonumu tek hat olarak kullanıyorum. Belki de ikinci hattı da yapabiliyorduk ama ben şu an tek hat kullandığım için telefonun çift sim kart özelliği tek sim karta düştü. Ayrıca benim hoşuma giden durum ise şu oldu. Telefona herhangi bir sıfırlama yapmadan telefona yazılım üzerinden, server kayıt yazılım üzerinden İMEİ numarası atıyorlar. Ve herhangi bir program silmedim. Bilgilerim, fotoğraflarım, uygulamalarım kaldığı yerden, hatta Google'un geçmiş aramalarım bile silinmeden telefonum aynı şekilde bana geldi. Sadece telefonun şifresini iptal edip o işlemi yapan kişiye veriyorsunuz arkadaşlar. Server kayıt işleminden sonra artık telefon ne zaman kapanır, ne zaman sıkıntı yaşarım, onu da sizlere bu videonun altında açıklama kısmına da yazacağım. Ayrıca de short video olarak da sizlere bunu atabilirim. Bana göre cihazın içerisinin açılıp ne kadar garantide olsa böyle bir işlemin yapılmasını risk olarak alamadım. Ve araştırdığım doğrultuda sizlere yaşadığım olayı, yaşadığım ve yaptığım işlemi aktarmış oldum arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Sizler de sorularınız olursa da cevaplamaktan çekinmem. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.